Herkese merhaba. Bugün yine çok sık sorulan iki tane soruyla beraberim sizlerle. Hocam koter zararlı diyorlar, lazer zararlı diyorlar. İşte biz lazerli istemiyoruz, koterli istemiyoruz gibi şeyler söyleniyor. İkincisi de hocam çok kesilmesin, az kesilsin ya da az kesilmesin, çok kesilsin gibi yorumlar oluyor. Bunun ikisinin de cevabını hemen size hızlıca vermeye çalışacağım inşallah. Koter konusunda önce konuşmak istiyorum. Koterin birçok çeşidi vardır. Monopolar koter, bipolar koter, termokoter dediğimiz şeyler vardır. Halk arasında bunlara genel olarak lazer de deniyor. Ama hepsi birbirinden farklı şeyler. Burada dikkat edeceğiniz şey şu. Monopolar koter kesinlikle sünnette, pipide kullanılmaz. Monopolar dediğimiz çocuğun vücudundan elektrik geçmesi mantığı üzerine kurulmuş bir sistem. Çocuğun bacağına bir plak yapıştırılır ve topraklama yapılır. Pipiden geçen elektrik pipinin kökünde toplanıp da pipiye zarar verme ihtimaline yol açtığı için, bir de küçük damarlarda mikroembolizasyon dediğimiz küçük pıhtılara sebep olup pipinin dolaşımın bozulmasına sebep olabileceği için önerilmez. Burada sizin en önemli soracağınız şey monopolar koter istemiyoruz. Monopolar koter kullanılıyor mu? Bunu sorabilirsiniz. Bipolar koter dediğimiz, termokoter dediğimiz yöntemlerin hepsi de ameliyatlarda, pipilerde ya da böyle işte uç organ dediğimiz parmak gibi yapılarda kullanılması güvenli olan aletlerdir. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Onun dışında hocam az kesilsin çok kesilsin muhabbetine gelelim. Burada çocuktan çocuğa kesilen derinin miktarı değişmekle beraber değişmeyen bir şey var ki o da kalan derinin pipinin üzerine ereksiyonda, yani pipi sertken tam oturması gerektiğidir. Yani gergin olmaması gerektiğidir. Şimdi burada iki tane çizimle size göstermek istiyorum. Bakın bir tanesi bir pipide sünnet derisi oldukça kısa, hemen baş kısmının ucunda. Bu pipide alacağımız deri bu kadarken bu pipide alacağımız deri bu kadar oluyor. Yani fazla kesilmiş gibi algılanabiliyor. Hocam ne kadar deri aldınız gibi. Halbuki burada biz fazla deri aldık. Yani tam pipiye yetecek kadar, pipinin sert hali gibi düşünün. Sert halinde pipinin baş kısmının hemen altına gelecek şekilde, gergin olmayacak şekilde deriyi ayarlıyoruz. Bu önemli. Burada alınan deri önemli değil. Burada alınan deri eğer burada alınan kadar bu pipide alırsak, yani şu kadar alırsak o zaman eksik sünnet olur, hatalı sünnet olur. Ucu tekrar kapanır. Hatta normalde sünnetsizken bir sorun yaşamazken böyle hatalı bir sünnette ucu ciddi manada daralıp kapanabilir ve ciddi sorunlar yaşanabilir. Evet, burada gördüğünüz gibi esas olarak verilecek karar ne kadar kesileceğine Verdiğimiz karar pipinin şekline ve anatomisine göre değişiyor. Yani çocuğa göre değişiyor. Ama klasik bu eskinin sünnetçileri var ya işte sağlıkçı ya da işte hiç sağlıkçı bile olmayan alaylı sünnetçiler. Bunların genel yaklaşımı ezbere bir miktar deri almaktı. Eğer pipi derisi kısaysa bu tarz çocuklarda hiç deri bırakmayıp çok ciddi sorunlarla yüz yüze gelebiliyorlar. Zaten 2014 yılından beri sünnetçi dediğimiz, yani doktor dışındaki kişilerin sünnet yapması yasak. Bu yüzden mutlaka bir hekime sünneti yaptırın. Çocuğunuzu bir hekime emanet edin ve onun da bilgisine, ilmine güvenin derim. Zaten ne kadar kesileceğini, ne kadar deri alınacağını o bilir. Onun dışında bu kullanılan yöntemle ilgili de elbette soru sorma hakkınız var. Hangi yöntem kullanılıyor, hangi aletler kullanılıyor gibi. Ama en azından internetteki bilgi kirliliğine maruz kalıp da sormak yerine sadece öğrenmeniz gereken şey şu: monopolar koter istemiyoruz. Yani vücudundan elektrik geçirilen sistemden olmasını istemiyoruz. Bunu derseniz zaten hekiminiz de onu kullanmadığını ifade edecektir. Yani sünnet yapan hekimler bunu bilirler. Ve bu şekilde çocuğunuzu güvenle sünnet ettirebilirsiniz. Onun dışında hiçbir yöntemin birbirine bir üstünlüğü olduğunu iddia etmiyorum. Bu herhangi bir yöntemin diğer bir yönteme üstünlüğü olduğunu iddia edenlerde de genelde şunu sorgulamanız gerek. Hani bu yöntemin dezavantajları nelerdir? Hani sizin yaptığınız yöntemin dezavantajları nelerdir? Hiç mi dezavantajı yok? O şekilde kıyaslayabilirsiniz. Yani kesin bir üstünlük yok. Tabii ki her yöntemin avantajı var, dezavantajı var. Bunları sorgulayıp çocuğunuzu güvenle hekiminize emanet edebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.